Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Üçüncü dersimizle birlikteyiz. Ben Ahmet Türkkan, Türkçe öğretmeniyim. Bugünkü konumuz yüklem nedir? yedinci sınıflar Türkçe'de yüklem nedir konusundayız. Yüklem nedir? <clears throat> Önce kısaca bunu söyleyelim. Cümlede işi, hareketi, oluşu, durumu veya asıl düşünceyi, yargıyı bildiren sözcük veya sözcük gruplarına yüklem denir. Şimdi yüklem cümledeki en önemli sözcük çocuklar. Yüklem cümledeki en önemli sözcüktür. Cümledeki asıl işi, hareketi, oluşu, durumu anlatır bize. Yani çekimli fiildir. Şimdi yüklem çekimli fiil olarak da görülebilir ya da ek fiil almış isim olabilir. Biz bugün çekimli fiil halini göreceğiz. Yüklemin çekimli fiil halini göreceğiz. Çekimli fiil olması için haber kipi veya dilek kipi alması lazım. Bir de şahıs eki almış olması lazım. Yani fiildeki zaman ya da dilek kipi almışsa emir, şart, gereklilik, istek durumu belli olması lazım. Bir de e, fiili yapan kişinin kim olduğu, yani şahıs belli olması lazım. Bunlar olunca çekimli fiil olmuş oluyor. Çekimli fiil durumundaki yüklemler. Çekimli fiil durumundaki yüklemler. Şimdi cümlede yüklemi bulacağız. Ee, ama öncelikle çekimli fiil halindeki yüklemi bulacağız. Gelecek hafta örneğimiz şu. Gelecek hafta sinemaya gideceğiz. Gelecek hafta sinemaya gideceğiz. Bu cümlede, bu cümlede kökü fiil olan sözcük gideceğiz. Gelecek hafta, sinema ve gitmek. Burada fiil olan gideceğiz. Peki bu çekimli fiil mi? Bakalım. Git kökünden sonra, yani şuradaki git fiil kökünden sonra ecek acak gelecek zaman kipi gelmiş. K yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Gideceğiz dediğim zaman da buradaki en sondaki iz de şahsı bildiriyor bize. Gideceğiz biz birinci çoğul şahıs. Yani kökü fiil, ecek acak gelecek zaman eki ve şahıs belli. Haber kipi, haber kipi bu. Ecek acak şahıs kipi, şahıs eki de almış. O zaman bu çekimli fiil. Çekimli fiil olduğu için de e, bu sözcük cümlenin yüklemi olmuş oluyor. Cümledeki yüklem gideceğiz. İkinci cümleye bakalım. Her zaman koşmalısın hayallerinin peşinde. Bakın, Türkçemizde yüklem çoğunlukla cümlenin sonunda bulunur.
Kurallı cümlelerde bu şekildir. Size karışık sözcükler verilir. Bunlardan kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturun denir. Bu cümlelerde siz aslında kendiliğinden yüklemi sona atarsınız ve kurallı, düzgün bir cümle kurarsınız. Size bu kelimeleri verseydik gelecek hafta sinemaya gide- gideceğiz yapardınız. Veya şu kelimeleri verseydik her zaman hayallerinin peşinde koşmalısın şeklinde yazardınız. Ama biz günlük hayatta konuşurken yüklemi ortada veya başta da kullanabiliriz. Burada bir sakınca yok. Yani bu yanlış olmuş olmuyor aslında. Cümle şu şekilde: her zaman koşmalısın hayallerinin peşinde. Burada çekimli fiili bulalım. Çekimli fiili yani yüklemi bulalım. Her zaman koşmalısın hayallerinin peşinde. Koşmalısın burada yüklem. Çünkü işi, hareketi anlatıyor bize. Koşmak. Peki bunu yüklem dedik. Çekimli fiil olduğunu gösterelim. Koş burada fiil. Melimalı gereklilik kipi almış. Sın da sen ikinci tekil şahıs. Yani haber e, düzeltiyorum. Dilek kipi var. E, şahıs eki var. Yani bu bir çekimli fiil. Ve yüklem de koşmalısın. Genellikle sonda olur dedik yüklem ama böyle başta veya ortada da olabilir. Diğer cümleye bakalım. Komşumuza yardım ettim. Bakın bu bir önceki konumuzda bunlar vardı. Etmek, eylemek, olmak, kılmak. Neydi bunlar? Yardımcı fiillerdi. Yani birleşik fiildi. Yardım ettim birleşik fiildir. Yardım ettim birleşik fiil olduğuna göre biz bunu beraberce almamız lazım. Yüklem olarak beraberce. Sadece ettimi yüklem dersek yanlış yapmış oluruz. Çünkü bu beraberce. Bu beraberce bir birleşik fiil. Yardım ettim, etmek yardımcı fiiliyle yapılmış. Bu da çekimli fiil. Zaten çekimli fiil olmasa yüklem olmaz. Çekimli fiil olduğunu nasıl gösterebiliriz? Etmek fiildir. D, D görülen geçmiş zaman. M de ben birinci tekil şahıs. Yani yardım ettim çekimli fiil. Ve aynı şekilde yardım ettim yüklem olmuş oluyor burada. Diğer sözce, diğer cümleye bakalım. Yaşlı teyze çok mutlu oldu. Herhalde yardım ettiğimiz komşumuz bu. Yaşlı teyze çok mutlu oldu. Burada fiil olarak mutlu olmak var. Mutlu olmak. Tıpkı bunun gibi bu da e, oldu da bir yardımcı fiildi. Olmak, etmek, eylemek, kılmak, bunu hatırlıyorsunuz bir önceki dersten. Burada da çekimli fiil var. Zaten çekimli fiil olmasa yüklem olma, olmayacak. E, çekimli fiil olduğunu gösterelim. Olmak fiil kökü. D, di, du, dü görülen geçmiş zaman. Kim mutlu oldu? O mutlu oldu. Üçüncü tekil şahıs da var. Yani burada şahıs da belli. Haber kipi almış. O zaman bu da çekimli fiil olmuş oluyor.
Birleşik fiil ama çekimli fiil ve çekimli fiil olduğu için de yüklem olmuş oluyor. Arkadaşlar yüklem cümledeki en önemli sözcüktür. Yüklem olmazsa cümle tamamlanmış sayılmaz. Yarım kalmış, anlamsız olur. Yarım kalır. Şimdi e, başka sözcükleri belki çıkarabilirsiniz ama yüklemi çıkarırsanız anlamsız bir cümle kalır geriye. Gelecek hafta sinemaya gideceğiz de burada yüklemi çıkarırsam ne olur? Gelecek hafta sinemaya. Yani bir anlamı yok. Şöyle yapabiliriz. Mesela sinemayı çıkarsak o kadar anlamsız olmayacak. Gelecek hafta gideceğiz desem o kadar anlamsız olmaz. Sinemaya gideceğiz desem yine o kadar anlamsız olmaz. Ama gideceğiz'i çıkarırsam cümle yarım kalır ve anlatmak istediğim şeyi anlatamam. Aynı olay burada da geçerli. Şu yüklemi çıkarırsam cümle anlamsızlaşır. Her zaman hayallerinin peşinde. Ne her zaman hayallerinin peşinde? Koşmalısın diyorsun. Yani burada anlatmak istediğin şey yarım kalıyor. Anlatamıyorsun yüklem olmazsa. O yüzden cümlede yüklem önemlidir. Gelelim başka bir hususa. Cümlede yüklemin dışında fiil köklü sözcükler olabilir. Fiil köklü başka sözcükler de olabilir. Cümlede fiil köklü başka sözcükler de olabilir. Bu sözcükler haber kipi, dilek kipi ve şahıs eki almamışsa, haber kipi veya dilek kipi ve şahıs eki almamışsa, yani çekimli fiil değilse yüklem olmazlar. Çekimli fiil değilse yüklem olmaz. Şuna bakalım. İlk cümlemize bakalım. Demek ki burada yüklem var. Çekimli fiil olarak yüklem var. Bir de fiil köklü sözcük var ama yüklem değil. Çünkü çekimli fiil değil. Bakalım nasıl olacak. Onu karşımda görünce çok şaşırdım. Onu karşımda görünce çok şaşırdım. Şaşırdım yüklem. Neden? Çünkü bu bir çekimli fiil. Zaten anlaşılıyor. Onu karşımda, onu karşımda görünce çok şaşırdım dediğimizde yüklemin ne olduğu zaten kendiliğinden anlaşılıyor. Ama biz bunun yine de çekimli fiil olduğunu gösterelim. Bunun kökü ne? Şaşırmak. Şaşırmak. Dı aslında kökü e, şaş ama ır eki gelmiş. Şaş ır yapım ekidir bu ır. Şaşırmak e, türemiş fiildir. Bu türemiş fiilimize dı diye eki gelmiş önce. Hmm, dı diye eki gelmiş. E, duyulan geçmiş zaman kipi ve m şahıs eki gelmiş. Yani haber kipi var. Bir de şahıs eki var. Demek ki bu çekimli fiil ve yüklem. Aynı zamanda da yüklem. Peki Bu cümlede bir tane daha sözcük var. Kökü fiil olan. Hangisi? Onu karşımda görünce. Görmek burada görmek fiil. Tamam. Görmek fiil. Peki görünce neden yüklem değil? Görünce çekimli fiil değil. Bu yüzden yüklem olmaz. Görünce dediğim zaman, görünce dediğim zaman burada bir haber kipi ya da dilek kipi yok. Yani zamanı bilemiyoruz. Ee, şahsı bilemiyoruz. Şahıs da belli değil. Zamanı belirsiz, şahsı belirsiz. O zaman bu çekimli fiil değildir ve yüklem de değildir. Burada yüklem şaşırdım. Diğer cümleye bakalım. Yarın bizimle gelirsen gerçekten seviniriz. Yarın bizimle gelirsen gerçekten seviniriz. Şimdi şöyle düşünün. Biz size bir sınavda ya da bir çalışmada bu sözcükleri vermişiz. Öğretmenin sana bu sözcükleri vermiş. Sana diyor ki bunlardan kurallı, anlamlı bir cümle oluştur. Sen yarın bizimle gelirsen gerçekten seviniriz şeklinde kurarsın cümleyi ve sevinirizi sona atarsın. Seviniriz yarın bizimle gerçekten gelirsen gibi bir cümleyi yapmazsın, değil mi? Böyle bir cümle yapmayacağına göre yani aslında yüklemin ne olduğunu sen de biliyorsun. Yarın bizimle gelirsen gerçekten seviniriz. Seviniriz yüklem. Seviniriz yüklem. Peki çekimli fiil mi? Tabii ki çekimli fiil yüklem olduğuna göre çekimli fiil olması lazım. Burada sözcüğün kökü sev, in yapım eki gelmiş, sevinmek olmuş. Sevin, ir geniş zaman kipi almış. Sonra da iz yani biz üçüncü çoğul şahıs eki almış. Zamanı belli, geniş zaman, şahsı belli, biz üçüncü çoğul şahıs. Bu bir çekimli fiildir. Çekimli fiil olduğu için de yüklemdir. Peki başka var mı burada? Burada bir tane daha sözcük var. Gelirsen fiil köklüdür. Gelmek. Tamam. Fiil köklü. Peki yüklem mi? Değil. Şu sebepten değil. Burada S S A şart kipi var. S S A şart kipi yüklem yapmaz. Bu bir şart kipidir. Bu sadece şu kısımla şu kısmı birbirine bağlar. Yarın bizimle gelirsen gerçekten seviniriz. Yani yüklem seviniriz ya. Ne olursa seviniriz. Bize onu söylüyor. Ne zaman seviniriz? Ne olursa seviniriz. Yarın bizimle gelirsen seviniriz. Burada asıl sözcük, asıl olayı anlatan, yapacağımız şeyi asıl anlatan, yani yüklem seviniriz. Gelirsen şart eki almış. Fiil köklü ama şart eki almış bir sözcük. O yüzden bu e, çekimli fiil değildir ve yüklem de değildir. Diğer cümleye bakalım. Otobüsün peşinden koşarak yetişmeye çalıştı.
Otobüsün peşinden koşarak yetişmeye çalıştı, çalıştı yüklem. Neden? Çünkü bu çekimli fiil. Bunun kökü nedir? Çal değil tabii. Çalı da değil. Çalış. Kökü çalış. Çalışmak. Fiil köklü. D, D, T, T. E, görülen geçmiş zaman kipi almış. Kim? O. Üçüncü tekil şahıs. Kim olduğunu da biliyoruz. Zamanını biliyoruz. O zaman bu çekimli fiildir. Çekimli fiil olduğuna göre yüklemdir. Peki burada çekimli fiil başka var mı? Otobüsün peşinden koşarak. Kökü fiil olan koş var. Koşmak. Otobüsün peşinden, şöyle yapalım. Otobüsün peşinden koşarak. Ee, ne zaman? Koşarak. Tek başına bunu düşünün. Cümleyi unutun. Koşarak. Zaman belli mi? Yani burada haber kipi var mı? Yok. Emir var mı? Yok. Ee, yani dilek kiplerinden. Ee, istek var mı? Yok. Gereklilik var mı? Yok. Bakın burada çekimli fiil değil bu. Çekimli fiil olmadığı için de yüklem olamaz. Yani bu yüklem değil. Yetişmeye, yetişmek diyebiliyoruz. Peki bu çekimli fiil midir? Yetişmeye. Zamanı belli mi? Yetişmeye haber kipi yok. Dilek kiplerinden birini almış mı? Hayır. Şahıs belli mi? Yetişmeye. Yok, şahıs da belli değil. O zaman bu da çekimli fiil değil. Sadece çalıştı sözcüğü çekimli fiildir ve yüklemdir. Şimdi bu cümlelerde yüklemleri bulup altlarını çizelim ve yüklem olduğunu yazalım. Aldığı kitabı bir günde bitiriverdi. Aldığı kitabı bir günde bitiriverdi. Bitiriverdi yüklem. Bitirmek ve vermek. Bir önceki dersimizde bu konu vardı. E, tezlik birleşik fiili, birleşik fiili, fiil diyorum. O zaman çekimli fiil olabilir. Nasıl olabilir? Bitiriverdi. Bitiriverdi dediğim zaman görülen geçmiş zaman kipini almış. Kim? O. Üçüncü tekil şahıs, şahıs da belli. Yani bu çekimli fiildir. Ve aynı zamanda yüklemdir. Yüklemi bulduk. Başka da zaten yok. Ha, aldığı var diye düşünebilirsiniz. Az önce anlattığım gibi aldığı, çocuklar aldığı çekimli fiil değil. Aldığı kitabı. Hangi kitabı? Aldığı kitabı. Burada aldığı sıfat. Bu sıfat. Hangi kitabı? Aldığı kitabı. Yani çekimli fiil değil bu.
Diğerine bakalım. Şu şekilde düşünün. Hala kafanıza takılıyorsa ama burada dı di var neden çekimli fiil değil diye düşünüyorsanız bu sözcükleri size versek, karışık olarak versek aldığı sözcüğünü sona getirir misiniz? Yani nasıl olabilir? Kitabı bir günde bitiriverdi aldığı. Oluyor mu? Olmuyor. Bu devrik cümle oluyor. Kurallı, anlamlı bir cümle olmuyor. Kurallı anlamlı bir cümle olması için aldığı kitabı bir günde bitiriverdi dememiz lazım. O zaman bu çekimli fiil değildir aldığı. Burada yüklemimiz bitiriverdi. Ödevin bitince çıkabilirsin. Ödevin bitince çıkabilirsin. Evet, çıkabilirsin yüklem. Neden? Çünkü çekimli fiil. Çıkabilmek, bu da birleşik fiil. Bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi çıkmak ve bilmekten oluşuyor. Yapabilmek, edebilmek, yeterlik birleşik fiil. Çıkabilir, çıkabilirsin. Çıkabilir, ir geniş zaman, sin, sen, e, ikinci e, tekil şahıs eki. Yani bir haber kipi var, zamanı belli, şahsı belli. Bu çekimli fiildir ve aynı zamanda yüklemdir. Ödevin bitince dediğim zaman, bunu da bir kere daha söyleyeyim. Tekrar bunu, bu konuyu bir daha anlatmayacağım. Bitince yüklem değildir. Çünkü bitince çekimli fiil de-, değildir. Kökü bit tamam ama bit ince dediğimde burada zamanı belirsiz, şahıs da belirsiz. O zaman bitince yüklem olmaz, çekimli fiil de olmaz. Arkadaşımla konuşarak saatlerce yürüdük. Arkadaşımla konuşarak saatlerce yürüdük. Yürüdük yüklem. Neden? Çünkü bu bir çekimli fiil. Yürüdük dediğim zaman dı diye görülen geçmiş zaman. Yürüdük K eki de e, biz birinci çoğul şahısı anlatıyor. Yürüdük dediğim zaman arkadaşımla konuşarak saatlerce yürüdük dediğim zaman yürüdük yüklem olmuş oluyor. Bu yaz tatile çıkacak mıyız acaba? Şimdi bakın burada bir soru var. Bu yaz tatile çıkacak mıyız acaba diye bir soru soruyorum. Mıyız soru eki ayrı yazılmış. Yüklemimiz burada bu yaz tatile çıkacak. Şimdi şöyle düşünün. Ee, fiil köklü sözcüğü arıyoruz. Bu, yaz, tatil, acaba değil. Bunların hiçbiri fiil değil. Burada sadece çık var. Çık fiil kökü, ecek, acak, gelecek zaman eki, gelecek zaman kipi. Çıkacak mıyız dediğim zaman şahsı buradan anlıyoruz. Ama fark etmez, soru ekinden sonra bunu yüklem olarak almıyoruz. Sadece çıkacak sözcüğünü yüklem alıyoruz. Yüklem olarak alıyoruz. Aynı zamanda çekimli fiildir. Çünkü hem şahıs belli hem de zaman belli. Bu yaz tatile çıkacak mıyız acaba? Çıkacak mıyız? Demeyelim, soru eki var burada. Çıkacak yüklem.
Bu acaba'yı başa getirip kurallı cümle de yapabiliriz. Acaba bu yaz tatile çıkacak mıyız dediğim zaman kurallı bir cümle olmuş olur. Yüklem bu sefer ortada. Onu da öğle yemeğine davet ettik. Onu da öğle yemeğine davet ettik. Davet ettik, beraber yüklem. Çünkü etmek, eylemek, olmak yardımcı fiille yapılmış birleşik fiil var burada. Davet etmek birleşik fiil. Beraber alıyoruz, bunu bölmüyoruz. Sadece ettik diye yüklem olmaz. Davet ettik. Bu da yüklemimiz oldu. Hmm, nasıl söyleyebiliriz bunu? Çekimli fiil olduğunu nasıl gösterebiliriz? D, D e, görülen geçmiş zaman e, K şahıs bildiriyor. Ettik kim? Biz. Birinci çoğul şahıs. E, şahıs belli, zaman belli, çekimli fiildir ve yüklemdir. O şarkıyı bana da gönderir misin? Yüklemimiz gönderir. O şarkıyı bana da gönderir misin? O şarkıyı bana da gönderir misin? Gönderir misin yüklem? Veya gönderir yüklem diyelim. Misin soru eki. Neden? Gönderir. Geniş zaman. Geniş zaman eki almış. Yani zamanı belli. Gönderir misin? Sen ikinci tekil şahıs. Kişi belli. Çekimli fiildir ve yüklemdir. Seyretmiş pencereden beyaz bulutları. Burada yüklem başta. Biz bunu kurallı cümle yaparsak pencereden beyaz bulutları seyretmiş diyebiliriz. O zaman seyretmiş yüklem. Aynı zamanda çekimli fiil. Neden? Ee, şu sebepten etmek, eylemek, kılmak, olmak birleşik zaman yani e, yardımcı fiille yapılan birleşik fiillerden biriydi. Burada i sesi düşmüş. Ses olayı olduğu için bitişik yazılmış. Seyir etmek. Seyir etmiş dediğim zaman miş duyulan geçmiş zaman eki var. Miş duyulan geçmiş zaman eki var. Kim seyretmiş? O şahıs da belli. Çekimli fiildir. Bu birleşik zaman. E, çekimli fiildir aynı zamanda ve tabii ki yüklemdir. Dün kapıda seni çok bekledik. Dün kapıda seni çok bekledik. Bekledik yüklem. Çünkü hem fiil köklü, hem zaman belli, hem şahıs belli. Bekledik biz, pardon bekledik. E, d diye görülen geçmiş zaman. K biz olduğunu anlatıyor. Birinci çoğul şahıs ve bu da bekledik yüklem olmuş oluyor. Kitap bitince, evet burada dikkat etmemiz gereken bir cümle var. Kitap bitince kardeşine de ver. Burada yüklem ver. Bu bir emir.
Neden? Herhangi bir ek almamış ama ver diye bir emir veriyor burada. Kitap bitince kardeşine de ver. Kim? Sen. Bakın emir kipi var olarak düşünüyoruz. Yani bir kip almış olarak düşünüyoruz ve kim olduğu da belli. Kim? Sen, ikinci tekil şahıs. Yani şahıs belli. E, dilek kipi almış. O zaman bu çekimli fiildir ve yüklemdir. Bitincenin yüklem olmadığını da gösterebiliriz. Çünkü bu çekimli fiil değildir. Neden çekimli fiil değildir? Kökü bit, tamam bitmek fiil. Ama kitap sadece tek başına bitince sözcüğünü, başka sözcükleri katmayalım. Sadece bitinceye bakalım. Bitince de e, zaman belirsiz, zaman yok, şahıs da yok. O zaman çekimli fiil değildir. Çekimli fiil değilse yüklem de olamaz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler cümlesinde göreceğiz, göreceğiz yüklem. Zaten fiil köklü başka bir sözcük burada yok. Güzel, günler, güneşli, günler. Güzel günler dediğimde güzel sıfat, günler isim, güneşli günler dediğim zaman güneşli sıfat, günler isim. Burada kökü fiil olan sadece göreceğiz var. Çekimli fiil olduğunu gösterelim. Gör, mek fiil, ecek, acak, ecek, acak e, gelecek zaman kipini almış. K yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Göreceğiz kim? Biz, birinci çoğul şahıs. Yani zamanı belli, şahsı belli, çekimli fiildir. O zaman göreceğiz yüklemdir. Son olarak bilgisayarın ekranını sen mi kapattın cümlesine bakalım. Bilgisayarın ekranını sen mi kapattın? Kapattın yüklem. Bilgisayarın ekranını sen mi kapattın? Kapattın yüklem. Burada kapatmak fiilimiz. Kapattın dediğim zaman d, d, t, t görülen geçmiş zaman. N de bize şahsı bildiriyor. Şahsın kim olduğunu anlamamızı sağlıyor. Sen e, ikinci tekil şahıs. Yani d, d zaman belli, e, şahıs belli, çekimli fiildir bu. Demek ki cümlenin yüklemidir aynı zamanda. Çekimli fiil durumundaki yüklemler konusu bu kadar. Ee, bu konuyla ilgili soru etkinlik yapabilirsiniz. Eğer bir sorunuz, bir yorumunuz, bir isteğiniz varsa videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz veya bana WhatsApp'tan özelden e, mesaj gönderebilirsiniz. Dersimiz burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.